Yaptığım pakete bir tek Rıfat Hisarcıklıoğlu gülüyor. Güler tabii, alıyor aslan payını. Fakir fukara ne oluyor? Aklına her krizde Rıfat Bey değil de mesela Hammal Rafet Bey'in geleceği, temizliğe giden Remziye teyzenin geleceği bir iktidar olsaydı keşke diyoruz. Ve demiştik ki topu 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 fakir fukaraya, garip kurabaya, eski veya yeni ihtiyaç sahibine verilen para da 5,5 milyar TL demiştik. Bu kadar. 1 milyar euro yapmıyor. Ey Merkel dün ek paketi de açıkladı, 1 trilyon euro oldu. Bin katımız, bin katımız. Sadece ek pakette ey Merkel dün çocuk başına 300'er euro daha veriyorum dedi. Cumhurbaşkanı dün nihayet dedi ki 5,5 milyon dar gelirli aileye biner lira verdik. Aha biz de onu söylüyoruz. Yapıp ettiğiniz bu sizin. Sizin yaptığınız iş sadece hepimizin vergilerinden verdiğiniz para 5,5 milyar TL. Kaç kişiye verdi? Aile sayısını veriyor. Verdiği parayı da açıklıyor. Biz sadece hesap yaptık, hesap. Alıyorsun, verilen parayı kişi sayısına bölüyorsun ve bir daha aya bölüyorsun, bir daha güne bölüyorsun. Sonuç, hane başına günde 11 TL vermiş abiler. Çocuk başına 300 euro verenler var. Hane başına 11 TL ile övünen bir cumhurbaşkanı, bir partinin lideri. O hanede garibim Rafet senin sözünü dinlediyse 3 çocuk yaptı ya, 5 kişiler. Bu 11 TL'yi 5 kişiye veriyorsun 2 lira. Simit çay hesabını bırak, çayı bırak, kuru simit yeseler bu para yetmiyor arkadaş. Simit çay hesabıyla iktidara gelen Recep Tayyip Erdoğan verdiğim parayla kuru simit yemiyor. 3 çocuk yapan Hamal Rafet kardeş ya da evlere temizliğe giden Remziye teyze. Rıfat gülüyorsun diyor, keyfin yerinde. Rıfat gülüyor, sorun orada. Rıfat'ı güldürüyorsun, sorun orada. Rıfat gülsün de Rıfat'ın yanında bu ülkenin Remziyeleri, Rafetleri, Rıfkıları, Rümeysaları onlar niye ağlasın be kardeşim?